Yuvaya doğru uçuyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hı hı. Bizim zaten Kırıkkale'de yuvaya doğru oturuyor.
Evet, yeni video ile beraberiz.
O nasıl anlatsam ki şey
Sohbetimiz koyu, misafirimiz var. Abi nereden gelmiştiniz?
Herkese selamlar Ankara'dan.
Ankara'dan, evet.
Takipçi arkadaşlara selamlar.
Ya geldi 2 gündür şurada masanın üstünde yatıyor işte, yastık battaniye verdik.
Hobidaşlara. Evet, evet. <laughs>
İlla kuş almadan gitmem diyor. <laughs>
Gitmem vallahi.
Oğlum bizi de şey yapıyorsun bak, biz gelen misafirleri öyle mi yapıyoruz biz?
Evet burada. <laughs>
Başımızın üstünde yeri var oğlum, biz yatmayız onu yatırırız ya.
Abi evler senin ya. Evler senin
Ali abi beni
<laughs>
olduğu için o yüzden.
3 gündür ağırlıyor burada sağ olsun.
Allah Allah.
<laughs>
Furkan'ın otelindeyim.
Sen 3 gündür buradasın, daha yeni geliyorum Allah.
Abi, abi herkesi bekliyoruz böyle. Yok abi ben şey geldim. Dün gece geldim.
Ha, dün gece geldin.
Dün gece geldim.
abi şeye doğru, makine kimyaya doğru.
<laughs>
Makine kimya değil. İşte yuvadan çıkıyorum Karşıyaka yukarı doğru.
Tamam yukarı dağlar vardı, o dağlara doğru işte.
Aa, tabii dağlara doğru. Dağ demeyelim de tepe falan diyelim.
He tepe yani.
Var mı Ankara'da kuş?
Kırıkkale'nin tepesi.
Biz şeyiz, amatörüz Bülent Hocam.
Ya hepimiz amatörüz ya.
Ya Ankara'da var birkaç tane besliyoruz. Onlara bakıyoruz.
Ali abiyle orada mı tanışıyorsunuz?
Yok ben Ali abi senin sayende tanıdım.
Öyle mi?
Tabii Gökhan da senin sayende.
Aa, Ali abi bizim sayemizde var ya Ankara.
Ali <laughs> abi ekibe sonradan girdi.
Ankara'da ortam yapıyorsun ha.
Ankara'da beni tanımayan yok ki oğlum.
Evet, doğru söylüyorsun. Furkan hocam, ne uçuruyorsun ya?
Abi karışık yavruları uçuruyoruz, nefeslendiriyoruz da bugün beyazda bir sıkıntı var. Ali abi ne oldu beyaza ya?
Abi öyle o uçmuyor.
Beyaz uçuyor ya.
Onun kanadını değiştirmesi lazım.
Kaçıncı uçuşu? Sen onu söyle, ben sana söyleyeyim ne olduğunu.
Ha?
Kaç gündür, kaçıncı uçuşu bugün?
Abi çok nereden bilelim abi, her zaman uçuruyoruz. Da bugün bir şey var yani, hani böyle tadı tuzu yok gibi.
Furkan o kuş ne yukarıdaki? Ala gibi.
Ala mı?
Ha.
Ona kuş baktırıyorlar, yavru baktırıyorlar
Ona biz
Ona yavru
ya.
yavru baktırıyoruz ala diye, biz
baktırıyorum ben.
Ha, anladım.
kendi aramızda ala diyoruz.
Benim ayna kuyruk nerede? Ha, sen uçuyor.
Van kuşuna benziyor ama değil.
En son yukarıdaydı.
Kırması o. O iyi yavru uçurur.
Ben
Yüksek uçuyor ya.
iyi yavru bakar onlar ya.
Murat burada şey uçurma sezonu ne zaman bitiyor?
Burada bitmez abi.
Şeyde Temmuz Ağustos'ta sıcak olur.
Akşam serinde, akşam 9'da hava kararıyor abi.
Sabah erken uçuruyorsun ya.
9'da hava kararıyor. Gel 7'de uçur.
Ne oluyor oğlum?
Güneş batmaya yakın uçur.
Anladım. Çünkü ben daha önceden geldiğim zaman hep kapalıydı kümesler.
Ben bir kuş atayım da şu gökü yıkayayım ya.
Nedir bunlara?
Hı?
Ver. Ah, sen devam et.
Sen hangi ha şey gökü indireceksin?
Gök yaptım ya.
Tamam ben buradayım ya.
Tamam tamam.
O ne kuşu ne diye geçiyor?
O Van kuşu diye geçiyor ama tam orijinali değil.
Van değil evet.
Kırma.
Tam Van değil abi.
Hı hı. Kırma o.
Baksana abi sıcaktan nemden hayvanların ağzı oturuyor ya.
Bu da bir yumurtlamadı ki hayvan ya.
Hangisi Ali abi? Şey mi, boz mu?
Abi inşallah yakında sana da bir kümes buraya.
Furkan emeklilikte olabilir.
Bir YouTube kanalı.
Ha, beraber tamam mı?
<laughs> Bir YouTube kanalı.
Ha. Ya zaten burası hep Ankaralı değil mi? Kırıkkale'den.
Abi Kırıkkale, Ankara, Antalya'dan gelen abi kardeşlerimiz oluyor.
Ha.
O muhabbet sohbete.
Tabii tabii tabii.
Önemli olan kuşbahane, önemli olan sohbet muhabbet abi yani burada.
Ha, geleyim ben o zaman. Siz 10 dakika sonra geliyorum ben ya. Oldu. Hadi öpüyorum, bye. Furkan bir de yakınlarda Arap mı besliyor burada?
Evet abi, Ufuk abi var.
Ufuk abinin kuşları onlar.
Terasta.
Hı hı.
Tamam. Biraz önce geçtim buradan şey. Araplar uçuyordu ya.
Var var. Ufuk abi de Arap var abi.
Evet, Araplar uçuyordu.
Bir abimiz daha gelecek. Ufuk abinin bir tanıdığı karşı arsaya. Onlar da bir kümes daha koyacaklar.
Al şunu al al.
Evet.
Gel.
Tamam gel. Abi çizgiyi geçti. Böyle abi bizde. Çizgiyi geçin. Mesela belli bir şey var.
Siz ya hep bu akşamları buralar mısınız?
4'ten sonra burada.
Ha, kaldırmayacağım.
Kaldıracağım abi.
Kaldır işte.
Açacağım.
Vur abi ayağa.
Açmadan nasıl olacak? Bunu böyle açıyoruz işte.
Yakından gör ya ne kadar güzel. Bu şey var ya. Teknoloji çok güzel bir şey abi.
Böyle böyle açacağız.
Aynen öyle.
Mis gibi inceden ama.
Ha?
2 gündür dinlendiriyordum.
Sen kaç tane kuş attın abi?
Ben 3 tane var.
Gök nerede? Ha bak kafa kaldırıyor abi.
Gökte çıkar birazdan.
Bak taklayı da sıklaştırmış bak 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 bak.
Evet.
Bak bak bak. Bu da mı şey?
Gökün soyundan orada. Ha, gök.
Bahçeden mi?
Bahçeden. Bahçeden yarın 2 tane getiriyorum. 3 tane. O arka tepenin kardeşlerini.
Abi işte o getirdiklerini var ya, tüy mevsiminde uçurursun.
Aynen öyle yapacağım zaten.
Yani şey,
Aynen.
Bir tane atlayan da buraya getiriyorum.
ara vermeden.
Şöyle geçin bir resminizi alayım da kapak resmi yapayım ya.
İstanbul'da orada da. Abi ben gidiyorum.
Tamam görüşürüz.
Uğrarım yine.
Abi şöyle bir kapak fotoğrafı
Bekleriz.
Ha.
yapalım istiyorsan şöyle. El ele tutuşurken.
Ha.
Tamam aldım.
Bekleriz.
Abi görüşürüz.
Gidiyor musun?
Bülent, tamam, gidiyorum abi ben.
Ya görüşürüz yarın. Biz buradayız.
Dikkat et kendine.
Ne zaman istersen gel, akşamları buradayız.
Tamam.
Abi akşamları dediğin gibi.
Yarın bir sevamer yapalım.
Ben dediğim gibi şey dün gece geldim.
Sen gel de. Bir sevamer yakalım.
İnşallah ya.
Ha dinlen gel.
Yani gelebilirsem şey yaparım. Hadi dikkat edin kendinize.
Tamam tam buradayız.
Görüşmek üzere abi.
Hadi Allah'a emanet, sağ olasın.
Sağ olasın.
Yarın Gökhan da izinli herhalde.
Ha?
Yarın Gökhan izinli mi?
Gökhan abi arayalım soralım. Sor bakalım izinli miymiş değil miymiş?
Arayalım.
Bunun fotoğraf alma şeyi var.
Yarın ona göre semaver yakacaksak ben de bisküvi müsküvi alayım ya.
Telefonun şeyini çözemedim ya. Şimdi buradan şeyi nasıl alacağız resmi ya, fotoğrafı?
Neyi?
Fotoğraf çekimi. Mesela şu an selfie yaparak çekmek istiyorum mesela.
Önden arkada mı?
İşte şu mu yoksa? Şurada var galiba ama değil.
Böyle nasıl alıyor mesela sen fotoğraf?
Evet, yanlışlıkla videoyu kapattık ama neyse. Devam edelim. Hı.
Ayarlayalım abi. Semaver yakacaksak ben de bisküvi müsküvi alayım.
Aa, yok, yarın yakacağız ha.
Çekirdek mekirdek alayım.
Yarın ne günlerden?
Tamam mı?
Cuma.
Tamam. Yarın yakarız. Havada kuş yok değil mi sizin?
Yok biz.
Tamam, 2, bir de benim gök var 3. Göke baksana ya.
Ha?
Yukarılarda dövünüyor.
Abi bir eşe vursa gökü.
Almıyor, kızmamış.
Kızmış nereye kızmamış abi.
Şap şap yapıyor havada
Yok
Görmüyorum hayret
gezerken.
yani şey yapmıyor.
kuş yapmak.
Ötmüyor erkeğe. Erkeği ötmüyor.
Ya yatıyor ya da işte.
Kim o?
O mesai de olabilir abi. 3 saat her gün mesai yapıyor ya.
Gökhan mı? Saat 11'de 12'de arıyor ya, dengesiz ya.
Ya abi biz bile Allah aşkına mesai yapmaya başladık ya. Vallahi billahi diyorum ya.
Yoğunluk yok diyorlar otellerde.
Abi var bizde başladı ya.
Ben şu kapıyı açayım da. Göke bak göke.
Bu göke ne göke? Şu ne? Bu boz mu?
O benim boz ya.
Abi ne güzel olmuş bu ya. Bu da güzel olmuş ha.
Ha.
Bu yeni yeni kuşlar üretmeye başladı.
Yukarıda dövünüyor. Bak dalışına bak birazdan dalışına. Ne? Anlamadım. Yeni yeni patlıyor bu işte ya.
Yeni yeni patlamıyor. Bak diyorum ki kuş havayı başta ya, havaya oynuyor ya. 3-3 4-4 oynuyor. Güzel oynuyor.
Biliyorum ya.
Yani çöktüğünde güzel olur bu kuş. Bak iyi izle abi. Bak.
Teke alacağım onu da biraz daha dedim iyice şey yapsın.
Yok yok şey yani baya güzel başlamış abi. Baksana bak bak şimdi bak bak.
Bak. Bak. Yatırdı. Abi yatırmasını da az önce bir izledim. 4 tane vurdu ya.
Daha yeni yeni ya. Göke bak göke. Bakayım nereden atacak.
Havai başı güzel yani.
Hmm.
Güzel başlamış. Bak. Bir kafa kaldırsa. Bak. Bak. Bak.
Evet.
Görüyor musun? Bak göke bak.
Göke bak göke.
Gök ayrı ya.
Göke bak göke.
Gök ayrı abi.
Bak gidiyor.
Gök.
Çöktüğü zaman tadından yenmez ha.
Gök ayrı. Çöktüğü zaman tadından yenmez gök.
Şöyle bir hafta üst üste uçurayım, bu kanatları bir iyice patlatsın.
Ee,
Düzeltir inşallah.
Bak görüyor musun gökü? Kızmış. Sen bunu bir eşe vur.
Hmm. Yarın ben bunu teke alayım ya.
Bak.
O sert takla.
Yok yatırdı. Olmadı.
Daha yeni başlıyor hayvanlar.
Abi güzel başlamış abi, onu diyorum ya.
Hmm.
Kaçıncı uçumu bu?
Bu böyle ikinci uçuşu. Bu şekilde ha.
Maşallah. Ben de ilk defa gördüm zaten bunu ya.
Hmm. Şunlar yuvadan çıksalar dışarıya. Gökü de indireceğim de. Siz o arkadaşla Ankara'da mı tanışıyorsunuz abi?
Yok abi şimdi geldi, yeni geldi ya.
yok ya.
Öyle mi?
Buradan tanış.
Hı. Bak.
Hem buraya inen kuş mu bu?
Hı.
Ha ha. Yok yok.
Buraya inen kuş şürüş.
O bu muydu? Ayna kuyruk
Tabi buraya indi de
Oğlum
değil miydi?
kaldırdık. Bu hayır ya.
niye verdin la?
Bu.
Niye verdin oğlum?
He?
Niye verdin?
Ha ilk saldığımda.
Abi.
İlk saldığımda evet evet.
Abi mızıkçılık yapıyor.
İlk saldığımda.
Niye ağlıyorsun Bülent?
Ayna kuyruk geldi zannettim ben.
Bak. Güzel olacak abi. Altında doldurur bak.
Erkek mi dişi mi?
Altı da çok dolu olur bu.
Bu erkek abi.
Bülent abi vallahi yeni yeni.
Erkekse yok abi. Erkekse senin olsun.
Abi bana da dişi lazım ya.
Dişi yok dişi.
Yeni yeni.
Ha.
<laughs> Ufuk şeyi geri götürdü.
Bana da dişi lazım.
Dumanlı kirli.
Yeni atmaca mı geldi?
Ufuk abinin kuş nasıl?
Ne?
Ufuk abinin. İzledin mi hiç abi?
Fena, fena değil abi. Tabanlı oynuyor.
Baksana Gökü abi.
Gök o patlak kanatları bir düzeltsin.
Bak Ufuk abinin şu kuşu güzel şu. Kirli var ya bu.
Kuyruksuzu mu diyorsun? Sıktaydı ama çıkmış galiba önceden.
Almış kuyruklarını.
Bu mu?
Ha.
Kirli güzel abi. Bu yüksek uçan var ya.
Ha, evet.
Atmacanın da aldığı. O.
Bak kuşlar çıktı kapının önüne. Bakayım inişte ne yapacak? Bak atacak.
Hadi lan düş. Aa düştü.
Hadi gidelim de kuş aç, kuş aç.
Açtım açtım açtım.
He?
Altta var kuş.
Var mı?
Var var. O iner, kalktı yere iner ya. Şimdi 5-6 taklayla indi gördün mü?
Abi güzel maşallah.
Şimdi gökte sıra.
Bu da güzel olur.
Göke.
Bu da güzel olur.
Göke bakayım. Bak geliyor oradan. Bak. Şimdi bak pırıltı olsa,
Bülent abi gizlileri çıkartmaya başladın ha. Vallahi var ya.
bir tane daha pırıltı olsa oradan bir pırıltı ister ya.
Gizlediklerini çıkartmaya başladı Bülent abi.
Ya uçuruyoruz.
Yavrular ne yapıyorsun?
Ya işte ya yarın 3 ha onları uçuruyorum.
Gökleri gökleri.
Şimdi bu insin, onları bir uçuracağım. Sabah bir uçurdum.
Gökler uçur abi.
Ha, şimdi bir daha uçuracağım. Şu insin. Bu insin, onları atacağım.
Favorim ya. Bugün de kuşları çıkarttım. Bir tane sultan papağanı.
Hı.
Vallahi.
Nerede?
Geldi mi?
Evin üstünden gelmedi ya. Aşağı doğru indi şöyle. Ya onu nasıl <laughs> şey yapacaksın ki yani?
Kaçırmıştır ya.
Dedim ki kuş mu göstersem? <laughs>
Belli olmaz. Açlıktan
Sen onu diyorsun, ben
Abi öte öte uçtu vallahi gözümün önünde.
maçlıktan iner ya.
inanmayacaksınız.
Ufuk abi var ya 20 tane kuş attı ha, Arap.
İncek'te beslerken var ya, bir tane muhabbet kuşu kaçmış.
20 tane kuş attı ya.
Bir pırıltı verdim, geldi kuşların içine indi. Bir yemiyor, aklım durdu.
Ne o?
Muhabbet kuşu.
Aa.
Şöyle grili sarılı var ya. Abi hemen içeriye soktum kümese, aldım.
Bak bak bak.
Bir ay sonra bir konuşturmaya başladım, aklım durdu ya.
Allah Allah.
Vallahi ya. Şöyle vurmaya başladı hayvan ya.
Kanatların altını görüyor musun?
Öyle bir.
Acaba şey mi? Muhabbet kuşlarının Ali abi şöyle jumbolar da oluyor ya bak büyük iri ondan mıydı?
O kadar iri değil ama küçük de değil. Orta boy şöyle bir şeydi ya.
O jumbodur o zaman.
Abi, harika.
Kanat.
Onlar biraz daha eğitime meyilli oluyor.
Harika bir kuştu ya.
Kanat yine patlak bak.
Ha?
Buradan belli oluyor. Yine patlatmış bak.
Abi kurutur o.
Atlatsın abi, böyle kuş olsa
Ya herkes bir şey diyor. Evet arkadaşlar, herkes bir şey diyor. Biri diyor uçur. Devam ettir. Biri diyor yatır kapatsın öyle uçur.
uçuracaksın abi. Oğlum bak, sakal bırak.
Yorumlara bekliyorum. <laughs> Sakal yazdı.
Sözümüzü dinle, uçur uçur.
Ali abi uçur diyor. Furkan sen?
Ben de uçur. Ben en başta ben başından beri uçur diyorum.
Furkan da uçur diyor.
Uçarak kapatacak. Çünkü niye uçarak kapatması lazım? Yatır, yatsın bu kuş kapatsın, uçurduğunda gene açar.
Tekrar açar.
Tekrar açar.
Vallahi bakacağız. Uçuruyorum şimdi. Bir 10 gün uçuracağım. Sizin dediğinizi yapacağım hadi.
Abi ne diyorlar? Bak yine büyükler diyor. Şimdi biz de doğuştan öğrenmiyoruz. Biz de büyüklerimizden öğreniyoruz. Yani işte Ali abi geliyor.
Bak.
Anlatabiliyor muyum? Ali abiden ben 3-5 ne öğrendiysem.
Daldı. Hadi lan.
Ben Ali abiden öğrendiğimi bir başka bir yerde ben küçüğüme veya bilmeyene öğretirim.
Bak.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi büyüklerimizden öğrendiğimize göre kuş uçurarak kapatacak.
Biz de büyüklerimizden
Öyle
Bak patladı
öğrendik.
abi, bu iş öyle olur yani.
yukarıda. Görüyor musun? Bak. Kanat bir de kanadın kanadı acıyor yani. Atamıyor kendini. Çekemiyor. Halen oynuyor bak. Bak yırtıyor kendini bak. Bak. Bak.
Abi kuş muazzam muazzam.
Bak bak bak. Halen oynuyor bak.
Muazzam. Kuş çok güzel.
Bak. Halen oynuyor bak o kanatla bak. Bak. Gördün mü?
Böyle dövüne dövüne kapatacak ha.
Ama işte bir de kapatmazsa o kötü.
Kapat.
İnşallah kapatır. Mesela şey var. Kanadı parçalayanlar var abi. Kuş uçuyor, adam bir indiriyor, kanat dirsek var ya. Haşat olmuş.
Bir de
Dıştan açmasın yeter ki. İçten açtığı zaman kapatır abi.
Abi işte içten dışa vuruyor, anlatabiliyor. Paramparça ediyor. Uça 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 uça.
oranın nasıl olması lazım? Nasıl? Aynı insan eli gibi ya.
Aynen öyle.
İnsan eli gibi işte. Su topluyor ya. Elin patlatıyorsun.
Abi zaten
Devam ettikçe ne oluyor? Elin sertleşiyor.
bak kanattan yüklenen kuş uzun gitmiyor. Bak omuzdan yüklendiği için hem dirsek açıyor hem de uzun gidiyor bak. Çok çalışıyor.
Bakayım ne zaman düşecek ama. Benim kuşlarım özel çok geç açılıyorlar ya. Bir taklayı çevirmeleri bazen 2,5 ay buluyor, 3 ay buluyor ya.
Abi bana göre
Al gümüşleri uçuruyorum 3. ay. Daha yeni kafa kaldırmaya başladılar ya.
benim şahsi fikrim bu. Oyun kuşu biraz taklayı da geç dönecek abi. Biraz şımaracak. Bak öyle kuş da güzel oluyor biliyor musun?
İşte.
Güzel oluyor ve Ankara kuşları da taklayı geç dönüyor. İnatçı oluyor. Mesela yavruluğunda var ya, kümese girmeyecek yavru.
Benim kuşlar da öyle ya. Ha.
Uğraştıracak. Biraz böyle yabani gibi olacak.
Benim yuvaya git şimdi yakalayamazsın.
İşte öyle olacak abi.
Uçum kümesinde kuşu.
Böyle salak gibi olmayacak. Kuşun salağı iyi değil yani.
Bak kayboldu yine.
Ha burada burada.
Hani?
Açılıyor ya, geniş geniş uçuyor.
Ali abi dün değil evvelsi gün var ya. Değil mi?
Değil mi? Evet şimdi.
Yarım saat yok ya. Dedim ki Bülent abi var ya rahat rahat oturuyor.
İki.
Diyorum ki rahat oturma diyorum. Bu kuşun başına bir şey geldi. Vallahi o çocukla geldiğimiz gün.
Çok açık uçuyor ya.
Abi nerelerde gezdi, nerelerden geldi ben anlamadım. Seriye anca seriye gidip gelir yani yarım saatte. Çıkmadı kuş ortaya.
Bunu sal git seriye beliye işini gör. 2 saati tamamlıyor yani.
İşimiz İyi, ne güzel.
Ha. 2 saati tamamlıyor.
Güzel. Bir kuş 2 saat, 2,5 saat uçacak abi.
Evet.
Hadi bakayım güzel.
O yüzden bunu en sona bırakıyorum ya. Hepsini uçurduktan sonra. Sabah da çok sıcak olur diye salmıyorum. Aslında sabah salacaksın. İnişini göstereyim dedim arkadaşlara da inişi.
Abi bir kuş 2-2,5 saat, 2-2,5 saat uçarsa oyuna dayanıklı olur.
Ha?
Ama yani yarım saat 40 dakikaya dayanamayan kuş oyun yapmaz abi.
Nefesli olurken.
Anlatabiliyor muyum?
Aynen bak geldi. Dalışı falan da güzel. İyi pırıltı oldular ha. O kedi kumru yakalamış benim yuvanın orada, yemiş onu. Oralar tüy içinde.
Ulan bir uçmasalar olmaz. Adam gibi çıksalar olmaz. Ha.
Abi o zaman da kanatları tutuluyor ya. Uçsunlar ya. Ben bilerek kanatlarını makaslamıyorum mesela damızlıkların. Kanatta ur çıkıyor. Kanada yel giriyor. Uçmaya uçmaya uçmaya.
Çat çatlıyor. Çat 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 yapıyor. Bir de eş alsa belki. Bak bak bak. Aferin.
Şu beyaza bak sen ya. <laughs> Ya Ali abi var ya.
Allah Allah.
Demek ki yani.
Ufuk abi de beyaz uçur ya.
İyice zayıfladı bu ya.
He, beyaz mı? Yok beyazı diyorum ki demek ki nefes versen uçursan abi.
Evet.
Şöyle 2-2,5 saat uçacak yani. Şuna baksana hiç uçmamış kuş. Nefessiz yani. Ayı gibi kuş. Ha, Gökhan abinin boz kalktı. Şu Gökhan abinin verdiği boz değil mi bize?
Ona kanat verin bence ya hayvana siz ya.
Ha?
O boza kanat verin. O
O boza kanat verir mi olur mu abi? Adam kendi vereceğiz geri. Yavrusunu alıp gidip teslim edeceğiz adamı. Adamdan öyle aldım.
uğur atar o kuş.
He?
Uğurlanır.
Ya bir şey uğurlanmaz da. Ya yavrusunu aldıktan sonra uğurlansın yani.
Var mı eşi?
Yok.
Yok da herhalde bozda eş almadılar değil mi? Bir ön perçem boz getirdim de.
O ötüyor ötüyor ama hiç baksana. Bizim şey alıyordu dumanlı kirli.
Bak ötüyor. Bak getirdiğim ön perçem boz.
Onu da şey geri götür.
Ha şu. Bak şu erkeği.
Ha sen ona mı vurdun onu?
Ya onun için getirdim. Gökhan abiden onun için aldım zaten.
Vurmadın mı? Eşlemedin mi?
Yeni kur yapıyorlar birbirlerine işte baksana.
Onları kapatacaksın abi, nasıl olacak öyle? Kapat onları, kapat.
Aslında bunları götürüp sen orada şey yapman lazım. Burada yuva yok. Boşta yuva yok.
Kapatman lazım onları.
Orada kapatacağım. Bir günde iki günde yaş alır onlar.
Gök geldi. Hadi kızım bir inişini de çekerim ya.
O şeye üzüldüm ya. Gök'e ya. Vallahi o Gök'e üzüldüm yani. Nerede gitti?
Geldi.
Nasıl gitti?
Bilmiyoruz ki.
Bilmiyoruz abi yani. O gün de çıkmadı. Yok. Dışarıda kuş kalmadı Ali abi. O gün bizim Burhan abinin yanına giderken dışarıda kuş kalmadı yani. Kalsa oradan izliyorum ben seni kuşlara içeri alırken arabada.
Dün müydü? Kuşları sürdüm.
Abi, çat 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 pat pat pat.
Her tarafı gezdim. Yok. Kirli dişi bir baktım ki kuşları içeri soktum, şuradan geliyor. Yürüye yürüye.
Vallahi.
Ya.
Ya dün de öyle oldu ya.
Evet arkadaşlar.
Kuşlar ta gitmiş o yolun ortasına.
Vallahi gök biraz zor inecek gibi.
Kuşların hepsini sürdüm bu tarafa. Otların içinden kuş kalktı.
Çok açık uçuyor. Video da bayağı oldu. 25 dakikaya yakın.
Güzeldi ya gök.
Videoyu sonlandırayım.
Gelirdi rahmetli şuraya inerdi.
Herkes Allah'a emanet olsun. <laughs> Rahmetli kuşu öldürdü bu ya.
Abi yani harbi favori kuşlar. Bak favori buradaki, tamam mı? Ali abinin kuşlarının içindeki izlediğim, beğendiğim, hoşuma giden favori göklerimden biriydi. Ben her kümeste bir favori belirlerim. Bak senin kümeste favori gök.
Ondan sonra o hayvan ölüyor.
Ama şunu uçursam bak, bu kuş 5 yaşına girdi bak.
Tamam mı? Abi şimdi o da tamam mı? Eyvallah tamam, bunları nefeslendirip uçursan yine uçar oynar da. Diğer gök de bunlarla aynı şeydi, ayardaydı ama o var ya.
O daha 1,5 yaşındaydı abi. O gençti.
O 1,5 yaşında mıydı?
Ve
3 yaşında vardı o ya.
yok abi.
O zaman daha abi kanatı kesik uçmuş.
İlk yavrusuydu ya işte bu.
He?
Aldığımız şu yavrular ilk yavrusu.
O baba değil miydi?
Yok değildi.
Ha. Ben baba zannediyorum onu. İyi atmış rengi açık Ali abi. Hatta biri de yorum yapmış takipçiler de kağıt mavi gördüm orada diye. Biri de kağıt maviye taktı.
Abi onun babası şu beyaz var ya, oyunsuz beyaz erkek.
Ha.
O anası gök. Yok anası da şu. Bozbenekli akkuyruklu.
Bu bozbenekli de şu kümesteki değil mi?
Bunlar
Oradan aldık bu tarafa.
he,
Hmm.
oraya atmış Mehmet Efendi. Ben dedim damızlıkları buraya koy.
Gök geliyor kısa kısa.
Götürmüş oraya atmış.
Gökhan açmadı değil mi?
Yok açmadı ya.
Uyuyordur o.
Mesaiye kaldıysa belki.
Abi onun zorun şey varmış ya, 3 saat mesaisi.
Uykuyu seviyor ya. Hmm.
O mesaide de olabilir.
Yumurtaya yatacak. Girmek istiyor.
Evet arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Gökü beklersek biz burada uyuruz herhalde.
Abi gök güzel uçuyor ya. Gök keyifli uçuyor.
Evet.
Allah tüyünce ömür versin diyeyim artık da.
Amin. Amin.
<laughs> Yani <laughs> benim maşallah dediğim harbi 3 gün yaşamıyor.
Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar. Yarın tekrar videolara devam ederiz kaldığımız yerden.